Merhaba arkadaşlar, ben Can. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Can Yaman'ın reklam yüzü olduğu Pasha Fencer'ı oynayacağız, inceleyeceğiz. Hemen şuradan hızlı başlat diyorum. Zaten oyunun yüzünü de görüyoruz. Can Yaman imzalı. Arkadaşlar ben girdim. Karakterimi kurdum. Zaten otomatik savaşıyor bu. Harbi yani otomatik, başka bir şey değil. Şurada A F K aç, A F K kapalı. Şu kenara geçeyim. Arkadaşlar solda görevlerimiz var. Bu görevlerde görevleri tek tek yapıyoruz. Savaşıyor. Açayım A F K'yı. Arkadaşlar çok basit bir oyun. Yani A F K kalarak yani bir kere açın yeter. Siz zaten oyunda olmasanız bize kasmaya devam ediyor. X veriyor yani. Pratik görevleri kendisi yapıyor zaten. Ayrıyetten çantası var. Çantasında yani silahlarımız var. Bunu giyemiyoruz galiba. Aynen. Level atlamamız çok basit. Zaten girdim oyuna, çıktım. Araştırdım biraz. Bakıyorum şu an yirmi ikinci seviyeye gelmişiz. Oyun güzel mi? Yani bilmiyorum arkadaşlar. Herkesin zevki başkadır. Ama bu gerçekten A F K. Yani out otomatik. Harbi otomatik yani. Kendisi oynuyor. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hiçbir şey. Sadece ekipmanları kendiniz oluşturursanız şuradan tamamla diyorsunuz. Görevleri tek tek atlıyor. Burada bineklerinizi geliştirebiliyorsunuz. Exp zaten veriyor her türlü kesince yaratıkları. Görevleri basit. Sadece görevlere tıklayıp hızlı yükselt diyorsunuz yani. Oyun basit. Zaten mobil bir oyun. Bir de dikey olarak oynanan bir mobil oyun. Yani tek elle oynama imkanınız var. Fazla zahmet gerektirmeden oynanılıyor. Orası kesin zaten. Dediğim gibi burada Araplar var çoğunlukla. Araplar, Türkler karışık. Buradan kıyafetlerini görelim mesela, ayrıntılara bakıp da arkadaşlarımızın kıyafetler. Bunlar yüz on sekiz seviye. Yani bu yüz on sekiz seviye olmak hiç zor değil. Bence yani taç çatlasın benim beş dakikadan beri yirmi iki yirmi üç seviye olduysa şu an yüz on sekiz seviye olmak iki gününüzü alır yani. iki gün telefon kapalı kalsın, görevleri yapsın. yüz on sekiz seviye. Yani bilemediniz altmış yetmiş seviye garanti olursunuz. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Adenamız var. Elmaslarımız var. Yine sentezleme. Büyük ihtimalle silah aynen. Geri alıyor zaten. Binek hayvanımız var. Karakter var. Çanta var. Yani üç iki.
Yani arkadaşlar ayrıyetten de iki tane de karakteri var. Karakterler savaşçıyla büyücü olarak değişiyor. Savaşçıdan iki karakter farklı. Yüz adları farklı sadece. Büyücüler de kadın karakterler. Yani oyunda iki tane karakter yapılmış. Bir büyücü, bir savaşçı. Büyücüler kadın, savaşçılar erkek olarak gösteriliyor. Oyun gördüğümüz gibi basit. Fazla bir anlatmaya da gerek yok zaten. Görevleri otomatikman yaptığı için size fazla bir zahmet kalmıyor. Böyle oyunlardan hoşlanıyorsanız bence PASHA FENCER güzel. Oynanır mı derseniz boş zamanlarınızda korona vaktinde oynanır. Para yüklemenize hiç gerek yok. Maddiyata hiç gerek yok. Zaten kendisi kastığı için bir de mücadeleler var. Burada bossları kesiyoruz. Bossları kesmek zaten çok, yani elli seviyeyi şu an iki vuruşta üç vuruşta geçtik ha. Ayrıyetten bize bir zırh verdi. Hemen eritmeden bakalım. Hemen yükseltelim. Oto güçlendir. Hemen güçlendirildi. Tamamlıyoruz. Çantamıza girdik ve zırhımızı aldık. Burada ekipmanın puanı üç bin yüz on. Genel puanı dört bin altı yüz on. Ekipmanın seviyesi bir. Bir seviye. Ben şu an yirmi yedinci seviye olduğum için buradan tek tek alıyoruz bunları. Levelimiz yükseldikçe. Level yükseltmek zaten basit. Şu an görevleri yapsam yirmi sekiz oldum. yirmi dokuz oldum. Gideyim hemen. Yani çok basit bir oyun arkadaşlar. Keyif alabilirsiniz. Zaten kesmesi de çok hızlı kesiyor leveline göre. Hemen kuşan diyoruz ve otuzuncu seviyeye geldik. Arkadaşlar PASHA FENCER böyle bunları oto güçlendir diyerek hemen güçlendiriyorsunuz. Ekipman otomatik olarak zaten hemen takılıyor. Şu an karakterimize bakıyorum. Ne kadar gücü? üç bin otuz iki bin dokuz yüz on gücü. Yani isterseniz bundan da video atabilirim. Lineage iki oynuyoruz zaten çoğunlukla. Ama buna da birazcık uğrarız. Bunun hakkında da video atarız. Büyük ihtimalle ben video attığım zaman da bu seviyesi <laughs> bir altmış yetmişe gelecek. İster istemez. Otomatik olduğu için. Şu an zaten her görevi yaptığımda bir seviye atlıyor. <laughs> yüz on sekiz tane görev yapsan o zaman garanti yüz on sekiz level. Hani görev başına bir seviye. Evet, kıyafetlerimizi aldık ama adam akıllı bir şey çıkmadı. Gücümüz zaten artıyor. Evet arkadaşlar, arkadaşlar anlatabileceğim bu kadar. İsterseniz bu oyunun devamlı videolarını atabilirim. İkinci, üçüncü. Yani çok gördüğüm için internette hep reklamlarda bunlarla karşılaştığım için hem oyunu indireyim hem bakayım nasıl bir oyunmuş diye, hem de size anlatmak adı altında Böyle bir şey paylaşayım dedim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. İzlenmemiz yok ama emek emektir. Bir şeyler hemen olmaz. Emek verirsin. Öyle karşılığını alırsın. Ben videoları çekip oyun oynamaktan zevk alıyorum. Zaten boş zamanım olduğu için <clears throat> hem sizlerle paylaşıyorum. Yine beni dinlediğiniz için teşekkürler. Günün hangi saatinde beni dinliyorsanız, izliyorsanız iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Abone olup yorum atmayı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın.